Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde neler olacaktır? Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde Seyran'ın büyük korkusuyla yüzleşmesiyle Seyran Ferit'e gidemeyecektir. Seyran'ın bu hamlesine üzülecektir. Ferit'in o halde Yalı'ya gitmesi Halis Ağa'yı oldukça sinirlendirecektir. Halis Ağa Kazım'ın evine basacaktır ve torununa yaptıklarını ödemeye çalışacaktır. Ve ne tazminat vermemek için her şeyi yapacağını söyleyecektir. Son olarak Seyran Ayı Yalı'ya dönecek mi dönmeyecek mi diye Seyran'ı büyük bir ikileme sokacaktır. Sizce Seyran Halis Ağa'ya gidecek mi? Görüşlerini bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.